Evet, merhabalar. Bu bölümümüzde 7. sınıfların üreme ünitesinin sonundaki işte ünite sonu değerlendirmelere bakacağız. Burada işte neler öğrendik kısmından başlıyoruz. Sormuş, demiş ki aşağıda verilen boşluklara uygun şekillerde doldurunuz. Efendim neymiş? Canlılarda üreme. Eşeyli üreme zaten yazıyor. Bu taraf ne olacak? Eşeysiz üreme. Eşeysiz üremede nelerdi? Efendim bölünerek üremeyi zaten vermiş. Tomurcuklanarak rejenerasyon ve vejetatif. Burada biliyorsunuz vejetatif olan kısım bitkilerde görülüyordu. Sonra alta geçmiş çiçeğin kısımları. Çanak yaprağı vermiş. Burada efendim ne vardı? Çiçek sapı, en alttan başlarsak çiçek sapı, çiçek tablası, çanak yaprak, taç yaprak. Şimdi şurada da başçık dediğine göre başçık erkek üreme organındaydı biliyorsunuz. Orası demek ki Ç erkek organ olacak. Başçığın altındaki E de sapçık olacak. D de yumurtalık verildiğine göre o da dişi üreme organıymış. Efendim yumurtalık işte dişicik borusu ve dişicik tepesi olur orası da. Şimdi bitki ve hayvanlar diyor büyümeye, üremeye gelişen temel faktörler nelerdi? Bunlardan bir tanesi genetik zaten. Efendim yani anne ve babadan gelen genler. Daha önceden anlatmıştık. Yani eğer bir küçük köpek, Chihuahua köpeği var mesela. Neredeyse bir bardak kadar bir şey. Bir de kangal köpeği var mesela koskocaman. Bu bir genetik. 2, beslenme. 3, çevre şartları, iklim gibi bu faktörler büyüme ve gelişmeyi etkiler. Şimdi doğru yanlışa bakacağız. Canlıların neslini devam ettirmesi üreme sayesindedir. Doğru. Erkeklerde spermin idrarın vücuttan dışarı atıldığı organ penistir. Doğru. Anne karnında başlayıp yetişkin bir birey olana kadar devam eden boy ve kütle artışına gelişme denir. Bu da doğru. Efendim, erkek organın başçığındaki polenlerin dişi organın dişicik tepesine taşınması olayına tozlaşma denir. Evet, bu da doğru. Efendim, 6. Çimlenme için gerekli şartlar ışık değil. Çimlenme toprağın altında gerçekleştiği için orada ışık olmaz. Sıcaklık, oksijen, su, sos. Işık, sıcaklık, oksijen değil. O yanlış. 7. Kurbağa ve kelebek yaşam döngüsü içinde başkalaşım geçirirler. Doğru.
8. Anne adayın geçirdiği hastalıklar anne karnındaki bebeğin sağlığını etkilemez. Kesinlikle yanlış. Direkt etkiler. 9. Canlının kopan parçasını kendine tamamlayarak yeni bir yavru birey meydana getirmesine rejenerasyon denir. Bu da doğru. İşte buna örnek kimdi? Deniz yıldızıydı. Fakat hatırlarsak kertenkelenin kopan kuyruğundan yeni bir kertenkele oluşmaz. O kertenkelenin kuyruğu yenilenir ama kopan kuyruk bir şey olmaz. Fakat deniz yıldızında kopan parçadan da tekrar bir deniz yıldızı oluşuyordu. Şimdi gelelim şunları boşlukları doldurmaya. Döllenme olayı dişi üreme sisteminde efendim yumurta kanalında gerçekleşir. Erkek üreme hücresi sperm, dişi üreme hücresi yumurtadır. Embriyo gelişimini dişi üreme sistemi organı olan döl yatağında tamamlar. Döllenmiş yumurta zigot adını alır. Canlıların kendine benzer yeni yavrular meydana getirmesi üreme ile gerçekleşir. Memeliler doğurarak çoğalır ve yavrularını sütle beslerler. Doğru. Çiçek tozları erkek organın dişicik tepesinde, çok özür pardon. Çiçek erkek organın başçık kısmında bulunur. Polenlerde bulunan spermler dişicik borusundan ilerleyerek yumurtalığa ulaşır. Çiçekli bitkilerde hayat döngüsü tozlaşma ile başlar. Şimdi geldik, bu zaten çiçeği daha önceden tarif etmiştik. Çiçek bana göre şöyle alttan başlarsanız hiçbir sıkıntı yok. Şu mouse'u ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Elimle göstereyim en iyisi. Şurası çiçek sapı. Şurası çiçek tablası. Şu yeşiller çanak yaprak. Kırmızılar da taç yaprak. Şu sarı olanlar tepesi başçık, şeyi nerede gösteriyor? Ha, şu da sap kısmı da sapçık. Gelelim dişi üreme organına. Dişi üreme organının şurası dişicik tepesi, dişicik borusu, burası da yumurtalık. Evet. Erkek üreme yapı ve organları, efendim yumurtalık, salgı bezleri, efendim sperm kanalı, kanal ve penis. Burada kısaca açıkladığımız zaman işte efendim yumurtalıklarda spermler üretilir ve bu salgı bezleri de onların hareket etmelerine uygun salgılar salgılar ve buradan kanaldan ilerlerler ve efendim penisten de dışarıya açılan kanal, buradan da hem idrar hem de spermler dışarıya atılabilir. Şimdi şu okuma metninde Şöyle bir şey yapılmış. İşte yeni doğum yapan 130 anne ve bebekleri üzerinde yeni doğan bebeklerde sigaranın olumsuz etkileri konusunda bir araştırma yapılmış. Elde edilen sonuçlar tablo 1'de verilmiş. Araştırmada yeni doğum yapan annelerin sigara kullanımı ile yeni doğanın doğum ağırlığı arasında inceleyen bir araştırma yapılmış. Böyle bir şey amaçlanmış. Şimdi araştırmada alınan annelerin sigara kullanma durumlarıyla yeni doğanların doğum arasındaki ilişki şöyleymiş. Doğum ağırlığı 2000 gram ile 2500 gram arasında olanlar, 2501 ile 3000 arasında, 3000 ile 3500 arasında, şurası 3001 olmalıydı. 3501 ve üzeri olanlar, yaklaşık olarak sağlıklı bir çocuk 3,5 kilogram civarında doğması lazım. Şimdi 2000 gram ile 2500 gram arasında görüldüğü gibi sigara içmeyen hiçbir kimsenin çocuğu böyle olmamış. Yani tam anladınız mı bilmiyorum. Şöyle ifade edeyim. Sigara içmeyen bir annenin çocuğu bu 130 kişide hiçbirisininki 2000 ile 2500 arasında olmamış. Yani daha normale yakın, daha ağır, kilosu, kütlesi daha ağır olarak doğmuş. Bunlardan sigarayı daha önceden içiyormuş ama hamilelik döneminde, gebelikte bırakanlar 5 kişininki 2500 ile 2000 arasında olmuş. Hala hamilelikte 1 ile 10 adet arası sigara içenlerde 4 kişininki 2000 ile 2500 gram arasında doğmuş. Şimdi sigarayı hiç bırakmayıp sigara kullanan kişide de bir tanesinde böyle olmuş. 2501 ile 3000 arasında olan sigara içmeyenlerde de 18 kişinin çocuğu böyle olmuş. Gebelikte bırakanlarda da 8 kişi, günde 1 ile 10 arasında içenlerde 8 kişi, sigara kullananlarda 3 kişi olmuş. Şimdi 3000 ve 3500 gram arasında yani şeyi görüyorsunuz. Kütle artışı, kilo artışı içmeyenlerde daha fazla. Sözün özü efendim 3501 gram ve üzeri olan 33 kişi, 3000 ile 3500 arasında olan 48 kişi. Yani 48 ile 33'ü toplarsak efendim 81 yapıyor. Yani 160 kişinin yarısından bir fazlası, 130 kişi miydi? Evet, 130 kişiydi hatırlıyorum. Oldukça fazlası sigara içmeyenlerin içinden sağlıklı olarak ortaya çıkmış.
Şimdi burada çıkan sonuç efendim sigara hamile insanları oldukça etkiliyor. Çocukların bu sadece kilo bakımından. Belki başka araştırmalar yapılmış olsaydı işte belki de çocuğun bazı sağlık sorunları da ortaya çıkmış olabilir idi. Şimdi bakalım. Evet. Sigara içmediği halde sigara içen ortamlarda bulunan anne adaylar sigarada olumsuz etkilenir mi? Evet, açık. Kesinlikle etkilenir. Bunlara pasif içici diyoruz. Pasif içici insanlar sigara içmedikleri halde sigara içmiş gibi bunlardan olumsuz olarak etkileniyorlar. Şimdi şu çoktan seçmeli sorulara geldiğimiz zaman aşağıdaki kavramlardan hangisinin tanımı yukarılarda verilmemiş? Dişi üreme hücresi, yumurta, bu var. Sperm ile yumurtanın birleşme olayına denir. Efendim döllenme, bu da var. Döllenmiş yumurtaya ne denir? Zigot. Burada fetüs verilmemiş. Tohumun çimlenmesi için aşağıdaki hangisi gerekli değildir? Bunu epey anlamışsınızdır. Yani bu soru böyle geldiğinde mutlaka karşınıza çıkacak şey ışık olur. Yani fotosentezle karıştırmamak lazım. Fotosentez, daha önceleri bunları izah etmiştik. Foto ışık demek, sentez birleştirmek demek. Fotosentez ışıkta alınan besinleri birleştirme demek. Fakat bu çimlenme, bu toprağın altında gerçekleşen bir olay. Burada ışık gerekmez. Burada üç şey lazım: sıcaklık, oksijen, su. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. Şimdi döllenme, tozlaşma, çimlenme, tohum, meyve oluşumu, bunları sıraya koymamız istenecektir ki öyle. Bunlar karışık olarak verilmiş. Efendim bunları sıraya koyacağız. Efendim bu bitkilerde tabii ki hayat döngüsü neyle başlıyordu? Tozlaşmayla başlıyordu. Önce tozlaşma. Tozlaşmadan sonra döllenme sağlanır. Döllenmeden sonra tohum ve meyve olur. Tohum toprağa düşecek. Çimlenme olacak. Ve gelişim burada efendim C şıkkı oluyor yani. 3, 1, 2, 5, 4. Evet, önce tozlaşma, döllenme, sonra burada bitkinin tohum ve meyvesi oluşacak. Tohum toprağa düşecek, o çimlenecek ve buradan da gelişme ve bitkinin oluşması olacak. Şimdi burada sanırım bunlar karışık olarak verilmiş. Yukarıdaki canlı hatayı düzeltmek için. Evet. Vejetatif üreme Afrika menekşesi, bu doğru. Bölünerek üreme amip doğru. Rejenerasyon olmaz. Toprak solucanı gördüğünüz zaman ya da deniz yıldızını gördüğünüz zaman rejenerasyon olduğunu bilmemiz lazım. Yani Tomurcukların adı hidraydı. C şıkkında hidra ile toprak solucanın yeri değiştirilmelidir. Evet. Evet, burada da şeyi bitirmişiz. Gördüğümüz gibi ışığı gördük. Bu elektrik konusudur. Bakayım elektrik devreleri. Evet, bundan sonra inşallah bundan sonraki bölümümüzde elektrik devrelerine geçeceğiz. Kalın sağlıcakla diyelim. Görüşmek üzere.